Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmaktadır? Arkadaşlar, cümle ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler ve ayrı yazılan birleşik eylemler bölünmez. Yani bunların hepsi tek ögede kalır. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç ya da ne kadar soruları sıfatları yani sıfat tamlamalarını buldurur. Yine isimlere sorulacak neyin ya da kimin sorularından biri ise belirtili isim tamlamalarını buldurur. Yüklemlere sorulacak kim ya da ne sorusu ise özneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Genç roman yazarı eserlerinin çoğunda merak unsuruna önem vermiş. Önem vermiş ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü önem vermek arkadaşlar bir deyimdir. Şimdi bu yükleme sorular yöneltiyorum. Kim önem vermiş? Genç roman yazarı, burası cümlenin öznesi. Neye önem vermiş? Merak unsuruna. Burası neye sorusuna yanıt verdiği için dolaylı tümleçtir. Nede önem vermiş? Eserlerinin çoğunda, burası da dolaylı tümleç oldu. Dolayısıyla burada farklı ögeler de var. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Uzun doğa betimlemeleri onun çoğu romanında başat ögedir. Başat ögedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir sıfat tamlamasıdır. Öge sözcüğü burada isimdir. Nasıl öge? Başat öge. Burası bir sıfat. Yani bu bir sıfat tamlamasıdır. Dolayısıyla bölünmez. Başat öge olan ne? Uzun doğa betimlemeleri. Burası cümlenin öznesi oldu. Nede başat ögedir? Onun çoğu romanında. Burası da nede sorusuna yanıt verdiği için dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla bu cümlede de farklı öge var. Bunu da geçiyorum. Halit Ziya Uşaklıgil hayatını yazmaya adamış ve olgun eserler üretmiş bir sanatçıdır. Sanatçı sözcüğü burada isimdir arkadaşlar ve cümlenin son sözcüğüdür. İsimlere sorulacak nasıl veya hangi soruları sıfatları buldurur. Nasıl sanatçı? Hayatını yazmaya adamış sanatçı, burası bir sıfat. Nasıl sanatçı? Olgun eserler üretmiş sanatçı, burası da sıfat. Kaç sanatçı? Bir sanatçı, burası da sıfat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altını çizdiğim sıfatlar sanatçı ismine ait. Yani burası bir sıfat tamlaması olduğu için buranın tamamı cümlenin yüklemi olur arkadaşlar. Çünkü tamlamalar bölünmez. Kim hayatını yazmaya adamış ve olgun eserler üretmiş bir sanatçıdır? Halit Ziya Uşaklıgil. Burası da cümlenin öznesi. Gördüğünüz gibi cümle sadece özne ve yüklemden oluşuyor. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.
Diğer cümlelerimize bakalım. Mehmet Rauf en başarılı romanı olan Eylül'ü Halit Ziya'ya ithaf etmiştir. İthaf etmiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir isim ve etmek dediğimiz yardımcı eylemle oluşan bir birleşik eylemdir. Dolayısıyla buraya yüklem dedik. Kim ithaf etmiştir? Mehmet Rauf. Burası cümlenin öznesi olur. Neyi ithaf etmiştir? En başarılı romanı olan Eylül'ü. Burası da cümledeki belirtili nesne olur arkadaşlar. Kime ithaf etmiştir? Halit Ziya'ya. Burası da dolaylı tümleç olur. Gördüğünüz gibi birçok öge var. Bunu da geçiyorum. Fantastik özellikler taşıyan eserleri son zamanlarda elinden düşürmüyor. Elinden düşürmüyor ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem arkadaşlar bir deyimdir. Kim elinden düşürmüyor? O düşürmüyor. Gizli öznesi var. Neyi elinden düşürmüyor? Fantastik özellikler taşıyan eserleri. Burası cümledeki belirtili nesnedir. Ne zaman elinden düşürmüyor? Son zamanlarda. Burası da zaman zarfı olduğu için ve yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdiği için zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi burada da farklı ögeler var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar. Bu cümlenin yüklemi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik eylemler ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. Örneğin bir isim tamlamasının tamlayanı ile tamlananı aynı ögenin içerisinde yer alır. Bunun tamlayanı ile tamlananı farklı ögelerde yer almaz. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular sıfatları yani sıfat tamlamalarını, yine isimlere sorulacak kimin ya da neyin soruları ise belirtili isim tamlamalarını buldurur. Cümlelerin ögelerinin doğru şekilde bulunabilmesi için cümlelerin de anlamlarına uygun şekilde okunması gerekir. Şimdi cümlemize bakalım. Aşka düşen gönlüm, gül yüzlü sevgilinin kömür karası gözlerinin zavallı esiridir. Şimdi dikkat ederseniz ben sadece gönlüm sözcüğünden sonra durdum. Geri kalan kısmın tamamını bir çırpıda okudum. Yani geri kalan kısım tek ögedir. Bunu şöyle de anlayabiliriz. Esiridir sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak neyin ya da kimin sorusu belirtili isim tamlamalarını buldurur. Neyin esiri? Gözlerinin. Gözlerinin esiri söz öbeği bir belirtili isim tamlamasıdır. Şimdi gözlerinin sözcüğüne de bir soru soruyorum. Kimin gözleri? Sevgilinin. Sevgilinin gözleri ifadesi de yine kendi içerisinde belirtili isim tamlamasıdır. Şimdi sevgili isminin kendisine soru soruyorum. Nasıl sevgili? Gül yüzlü.
Gül yüzlü ifadesi sevgili isminin sıfatıdır. Yani gül yüzlü ile sevgili ifadesi sıfat tamlaması, sevgilinin gözleri ifadesi belirtili isim tamlaması, gözlerinin esiri ifadesi de yine belirtili isim tamlamasıdır. Bu nedenle bu söz öbeklerini birbirinden ayıramam. Gül yüzlü sevgilinin kömür karası gözlerinin zavallı esiridir ifadesi bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış belirtilmiştir? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik eylemler ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular sıfatları yani sıfat tamlamalarını, yine isimlere sorulacak kimin ya da neyin soruları ise belirtili isim tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. İşçilerin çalışma koşullarının iyileştirilmesiyle ilgili taleplerine kulak tıkayacak değiliz. Kulak tıkamak bir deyimdir arkadaşlar. Değil sözcüğü ise bu deyimi olumsuz yapmıştır. Dolayısıyla burada yüklem doğru belirlenmiştir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Fantastik ögelerle yüklü masallar çocukların en sevdiği edebi türdür. Tür sözcüğü burada isimdir. İsimlere sorulacak nasıl veya hangi sorusu sıfatları buldurur. Nasıl tür? Çocukların en sevdiği edebi tür. Gördüğünüz gibi bu ifadenin tamamı tür isminin sıfatıdır. Yani burası bir sıfat tamlamasıdır. Tamlamalar asla bölünmez. Dolayısıyla burada yüklem yanlış gösterilmiştir. Bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Aileler okula yeni başlayan çocuklarına özellikle ilk zamanlarda daha çok destek olmalıdır. Arkadaşlar, destek olmak isim ve yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik eylemdir. Dolayısıyla yüklem burada doğru gösterilmiştir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Bir üretme eylemi olan sanat, insanoğlunun estetik anlayışının ürünüdür. Ürünüdür sözcüğü burada isim görevindedir. Bu isme bir soru yöneltiyorum. Neyin ürünüdür? İnsanoğlunun estetik anlayışının, gördüğünüz gibi burası bir isim tamlaması. Dolayısıyla tamlamanın bölünmemesi doğrudur. Yüklem doğru gösterilmiştir. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. Edebi bir tür olan şiir, duygu, düşünce ve hayallerin mısralarda hayat bulmuş halidir.
Arkadaşlar halidir sözcüğü burada isimdir. Hemen sorumu yöneltiyorum. Neyin halidir? Duygu, düşünce ve hayallerin halidir. Gördüğünüz gibi buranın tamamı yine bir isim tamlamasıdır. Dolayısıyla tamlamalar bölünmez. Aradaki sözcükler de sıfattır. Nasıl hal? Mısralarda hayat bulmuş hal. Burası da bir sıfat tamlamasıdır. Dolayısıyla yüklem burada da doğru gösterilmiştir. Bunu da geçiyoruz. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne farklı bir tamlamadan oluşmaktadır? Arkadaşlar, yüklemlere sorulacak kim ya da ne sorusu özneyi buldurur. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Zincirleme isim tamlaması ise en az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde en az 2 isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz veya biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular sıfatları yani sıfat tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Aylardır çok satanlar listesinde yer alan bu kitapta sokak çocuklarının hayatları ele alınmış. Ele alınmış ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü ele alınmak bir deyimdir. Şimdi yükleme özneyi bulmak için bir soru yöneltiyorum. Ne ele alınmış? Sokak çocuklarının hayatları. Burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bir zincirleme isim tamlaması var. Kimin hayatları? Sokak çocuklarının. Burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Ayrıca sokak çocukları da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması durumunda. Dolayısıyla bu ifade bir zincirleme isim tamlamasıdır diyoruz. Bu duygu yüklü şiirler halk şiirinin genel özelliklerini gözler önüne seriyor. Gözler önüne seriyor ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu ifade bir deyimdir. Özneyi bulmak için bir soru yöneltiyorum. Ne gözler önüne seriyor? Bu duygu yüklü şiirler, burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Şiirler sözcüğü burada isimdir. Nasıl şiirler? Duygu yüklü şiirler, burası bir sıfat. Hangi şiirler? Bu şiirler, burası da bir sıfat. Yani bu cümlede özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Servet-i Fünun'un döneminde oldukça yetenekli şairler ve yazarlar başarılı eserler ortaya koymuştur.
Ortaya koymuştur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu ifade aynı zamanda bir deyimdir. Şimdi özneyi bulmak için yükleme bir soru yöneltiyorum. Ortaya koymuştur yüklem kim? Oldukça yetenekli şairler ve yazarlar. Burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Şimdi buradaki yazarlar ve şairler isimdir arkadaşlar. Bu isimlere bir soru soruyorum. Nasıl şairler ve yazarlar? Oldukça yetenekli şairler ve yazarlar. Buranın tamamı şairler ve yazarlar isminin sıfatıdır. Dolayısıyla bu cümlede de özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur. Çünkü bu seçenekte özne zincirleme isim tamlamasından oluşmaktadır. Diğer cümlelerimize de bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanlarında okurda merak uyandıracak olaylar pek yer almaz. Yer almaz ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir. Şimdi özneyi bulmak için yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne yer almaz? Okurda merak uyandıracak olaylar. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Olay sözcüğü burada isimdir. Nasıl olaylar? Okurda merak uyandıracak olaylar. Buranın tamamı olay isminin sıfatıdır. Dolayısıyla bu cümlede de özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Aynı edebi anlayışa sahip bu sanatçılar çoğu zaman birbirini andıran eserler yazmışlardır. Yazmışlardır fiili bu cümlenin yüklemidir. Özneyi bulmak için bu fiile sorumu yöneltiyorum. Yazan kim? Aynı edebiyata sahip bu sanatçılar. Buranın tamamı cümlenin öznesidir arkadaşlar. Sanatçılar sözcüğü burada isimdir. Nasıl sanatçılar? Aynı edebi anlayışa sahip sanatçılar. Buranın tamamı sıfat. Hangi sanatçılar? Bu sanatçılar. Bu da bir sıfat. Gördüğünüz gibi sanatçı isminin birden çok sıfatı var. Dolayısıyla burada da özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerden hangisi sadece temel ögelerden oluşmamaktadır? Arkadaşlar, cümlelerin temel ögeleri yüklem ve öznedir. Ayrıca cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar bölünmez. Yani tamlamayı oluşturan unsurlar aynı ögenin içerisinde kalır. Ayrıca isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorusu belirtili isim tamlamasını buldurur. Yine isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorulardan biri sıfatları yani sıfat tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Hayatımızın seyrini değiştiren acı tatlı olayların hepsi birer tecrübedir.
Birer tecrübedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir sıfat tamlamasıdır. Kaçar tecrübe, birer tecrübe, gördüğünüz gibi bu bir sıfat tamlaması. Şimdi özneyi bulmak için bu yüklemime sorumu yöneltiyorum. Ne birer tecrübedir? Hayatımızın seyrini değiştiren acı tatlı olayların hepsi, buranın tamamı cümlenin öznesidir. Dolayısıyla bu cümle sadece temel ögelerden oluşmaktadır. Kendini ifade etmede sıkıntı yaşayanların çoğu sosyal yönü zayıf kişilerdir. Sosyal yönü zayıf kişilerdir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü kişiler sözcüğü isimdir. Buna bir soru yöneltiyorum. Nasıl kişiler? Sosyal yönü zayıf kişiler. Gördüğünüz gibi buranın tamamı kişiler isminin sıfatıdır. Yani yüklem bir sıfat tamlamasıdır. Şimdi yükleme özneyi bulmak için bir soru yöneltiyorum. Kim sosyal yönü zayıf kişilerdir? Kendini ifade etmede sıkıntı yaşayanların çoğu. Gördüğünüz gibi bu ifadenin tamamı yükleme sorulan kim sorusunun yanıtı oldu. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı özne görevindedir. Yani bu cümle de temel ögelerden oluşmaktadır. Birine bir işi yapamayacağını söylemek ona yapılabilecek en büyük kötülüktür. Ona yapılabilecek en büyük kötülüktür ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Kötülük sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl kötülük? Ona yapılabilecek en büyük kötülük. Buranın tamamı kötülük isminin sıfatıdır. Yani yüklem bir sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Şimdi özneyi bulmak için yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne ona yapılabilecek en büyük kötülüktür? Birine bir işi yapamayacağını söylemek. Buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusuna yanıt verdiği için özne görevindedir. Dolayısıyla bu cümle de sadece temel ögelerden oluşmaktadır. Kendi kaderini tayin etmek bazen insanların kendi elindedir. İnsanların kendi elindedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Kimin elindedir? İnsanların. Burası bir isim tamlamasıdır. Dolayısıyla tamlamalar bölünmez arkadaşlar. Şimdi bu yükleme soru yöneltiyorum özneyi bulmak için. Ne insanların kendi elindedir? Kendi kaderini tayin etmek. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Ancak burada bir sözcüğün kaldığını görüyoruz. Bakalım bu sözcük cümlenin hangi ögesi olacak? Ne zaman insanların kendi elindedir? Bazen. Burası yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdiği için zarf tümleci görevindedir. Dolayısıyla bu cümle sadece temel ögelerden oluşmamaktadır. Bu nedenle bizim cevabımız 4 numaralı cümle, yani D seçeneği olur arkadaşlar. Geleceğimizi şekillendiren unsurlar kritik zamanlarda aldığımız kararlardır.
Kritik zamanlarda aldığımız kararlardır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Kararlardır sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl kararlar? Kritik zamanlarda aldığımız kararlar. Bu ifadenin tamamı kararlar isminin sıfatıdır. Dolayısıyla yüklem bir sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Şimdi bu yükleme özneyi bulmak için bir soru yöneltiyorum. Ne kritik zamanlarda aldığımız kararlardır? Geleceğimizi şekillendiren unsurlar. Gördüğünüz gibi buranın tamamı cümlenin öznesi oldu. Yani bu cümle de sadece temel ögelerden oluşmaktadır. Bunu da geçiyoruz. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken söz öbeklerinin bölünmemesi gerekir. Ayrıca cümleleri vurgularına uygun şekilde okumamız cümlelerin ögelerini bulmamızı kolaylaştırır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan garipçiler Türk şiirinin kurallarını alt üst etmişlerdir. Alt üst etmişlerdir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu ifade bir isim ve bir yardımcı eylemin kalıplaşmasıyla oluşmuş birleşik bir eylemdir. Şimdi bu yükleme ögeleri bulmak için sorular yöneltiyorum. Alt üst etmişlerdir yüklem. Alt üst edenler kim? Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan garipçiler. Buranın tamamı yükleme sorulan kim sorusuna yanıt verdiği için cümlenin öznesidir. Neyi alt üst etmişlerdir? Türk şiirinin kurallarını. Burası ise yükleme sorulan neyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesne görevindedir. Dolayısıyla bu cümlede ögelere ayırmada bir yanlışlık yoktur. Bunu geçiyorum. Çağlara meydan okuyan edebi eserlerin hepsi belli bir kültürel birikimin ürünüdür. Belli bir kültürel birikimin ürünüdür ifadesi bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Ürünüdür sözcüğü bir isimdir. Neyin ürünü? Belli bir kültürel birikimin. Burası arkadaşlar bir isim tamlaması olduğu için tamlamalar asla bölünmez. Ne belli bir kültürel birikimin ürünüdür? Çağlara meydan okuyan edebi eserlerin hepsi. Buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusuna yanıt verdiği için özne görevindedir. Dolayısıyla bu cümlede de ögelere ayırmada bir yanlışlık yoktur. Şiir denince akla gelen ilk şey belli bir ölçüye ve uyağa dayalı mısralar bütünüdür. Mısralar bütünüdür ifadesi burada belirtisiz isim tamlamasıdır. Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ne bütünü, mısralar. Dolayısıyla bu ifade kendi içerisinde belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani bir isim grubudur. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl mısralar bütünü?
Belli bir ölçüye ve uyağa dayalı mısralar bütünü. Dolayısıyla buranın tamamı bir sıfat tamlamasıdır. Bu nedenle belli bir ölçüye ve uyağa dayalı mısralar bütünüdür ifadesi bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Ne belli bir ölçüye ve uyağa dayalı mısralar bütünüdür? Şiir denince akla gelen ilk şey, buranın tamamı da cümlenin öznesidir. Ancak gördüğünüz gibi öznenin içerisinde yanlış bir ayırma yapılmış. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. Tamamen estetik kaygıyla kaleme alınan eserler belli bir okur kitlesine hitap eder. Hitap eder ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir isim ve bir yardımcı eylemden oluşan birleşik bir eylemdir. Şimdi bu yükleme ögeleri bulmak için sorular yöneltiyorum. Ne hitap eder? Tamamen estetik kaygıyla kaleme alınan eserler. Buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusuna yanıt verdiği için özne görevindedir. Kime hitap eder? Belli bir okur kitlesine. Burası da yükleme sorulan kime sorusuna yanıt verdiği için dolaylı tümleç görevindedir. Dolayısıyla bu cümlede de ögelere ayırmada bir yanlışlık yoktur arkadaşlar. Kurguya dayalı bir tür olan roman, çağımızın en popüler edebi türlerinden biridir. Çağımızın en popüler edebi türlerinden biridir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan biri sözcüğü belgisiz bir zamirdir. Zamirler isim tamlamalarında görev alabilir. Neyin biri? Çağımızın en popüler edebi türlerinden biri. Buradaki den eki de tamlayan eki olan ın yerine kullanılmıştır. Yani çağımızın en popüler edebi türlerinin biridir anlamını karşılamaktadır. Dolayısıyla buranın tamamı bir isim tamlamasıdır. Bu nedenle tamamı yüklem görevindedir. Ne çağımızın en popüler edebi türlerinden biridir? Kurguya dayalı bir tür olan roman. Burası da cümlenin öznesidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu cümlede de ögelere ayırmada bir yanlışlık yoktur. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.